Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar söylemek isteyip de sustukları açılımı yapacağım. Başlamadan önce kanalımın daimi abone ve izleyicilerine, beğeni ve yorumlara destek olarak kanalım ve videoların devamının gelmesini sağlayan herkese tekrar yürekten teşekkür etmek istiyorum. İyi ki varsınız diyorum arkadaşlar. Tabii yine bunların kolektif açılımlar olduğunu da unutmadan dinlemenizi rica edeceğim. Evet, bakalım arkadaşlar neler söylemek isterdi size <clears throat> konuşsaydı. Şimdi bir kere iki tane şövalye ile başlıyoruz arkadaşlar. Şu anda bu kişinin ilk verdiği mesaj şu. Şu anda çok hareketsiz olabilirim, konuşmuyor, bir şeyler söylemiyor olabilirim ama inan kendimi çok zor tutuyorum. İnan sana bir an önce gelmek ve meramımı tabiri caizse anlatabilmek isterim. Ya da hiç ilişkisi olmayanlar, başlamamışlar için seninle tanışabilmek için bir an kolluyorum ve harekete geçmemek için, evet şu anda durduğum doğrudur, harekete geçmediğim doğrudur ama böyle bir fırsat bekliyorum sanki ya da sana anlatmak istediğim çok şey var dediği bir sanki enerjisi var arkadaşlar. Devam edelim. Sen gel bakalım. Diyor ki içimde yanan çok büyük bir, daha doğrusu şöyle söyleyeyim, içimde çok fazlasıyla seninle ilgili biriktirdiğim duygu var diyor arkadaşlar. Ve iki sayısı ve burada da bakın iki tane şövalyemiz çıktı. Sana anlatmak istediğim çok yoğun duygularım var diyor. Bakalım. Oh, bu destenin altında da aşk varmış bu arada.
Bakın yine iki çıktı. Bakar mısınız arkadaşlar? Gece gündüz. Evet. Yani şöyle söyleyeyim arkadaşlar, bakın seninle ilgili hem duygularım var diyor, hem tutkularım var diyor. Ama aynı zamanda sana gelmekle ilgili gece ve gündüz gibi iki zıt duyguda ve enerjide gidip geliyorum. Gelgitlerim var diyor arkadaşlar. Güven. Yani atıyorum işte beni istediğinden emin olsam geleceğim. Tamam mı? Ya da bu ilişkinin olması gerektiğine inanabilsem, yasak olmasa, tamam mı? İmkan dahilinde olduğunu görsem geleceğim diyor. Ve hele hele bu gelmek istememin en büyük sebebi senin güvenini kazanmak diyor. Senin güvenini kazanmaya ihtiyaç duyuyorum diyor arkadaşlar. Ama sanki böyle bir enerji senden almıyorum. Yani sanki bana çok da güvenmiyorsun gibime geliyor dediği bir enerjide. Özellikle geçmiş olanlar için sana yaptığım hatalardan dolayı güvenini kaybettiğimi biliyorum. O güveni geri kazanmak için gelmeyi çok isterim diyor arkadaşlar. Evet. Çünkü diyor ben seni çok özlüyorum. Çünkü diyor sen benim ruh eşimsin. Bir şekilde bakın yine ruh eşi bağlantısı yine ikidir. İki sayısı özellikle önemli arkadaşlar. Ve burada da bakın yine bir çift var. Ki bu destede her kartta böyle iki tane insan yok sonuçta. İki sayısı çok çok önemli. Ve buradaki iki sayısı özellikle bu kişinin e, geçmiş ve şimdi, gelmek ya da gitmek arasında aslında e, çok büyük gelgitler yaşadığını bir yandan bize anlatıyor. Seni özlüyorum diyor. Sen benim ruh eşimsin diyor. Ve bir şans seninle çok isterim. Kimileri de diyor ki seninle ikinci bir şansı çok isterim. Burada tabii ki geçmişinizin olup olmamasına göre değişir arkadaşlar. Ama yani sanki bu kişi diyor ki ben seninle somut bir şeylere başlamak istiyorum ya. Gelecek vadeden bir şeylere başlamak istiyorum. Seni kaybettiysem geri kazanmak istiyorum diyor. Gözüm kulağım sende diyor. Seni stokluyorum diyor. Ortak tanıdıklarımıza soruyorum diyor. Var olanlar için. Ee, bir şekilde ya da senden gelecek olan herhangi bir sinyale bakıyorum diyor. Geçmişi olanlar resimlerine bakıyorum diyor. Tekrar tekrar bakıyorum diyor. Ama özellikle bir başlangıç için bir şey gözetliyorum diyor arkadaşlar.
Seni merak ediyorum, kimlerlesin, hayatında biri var mı, hiç başlamamışlar için nasıl birisin, nelerden hoşlanırsın, bugün Instagram'da ne paylaşmışsın? Sürekli seni hani tabiri caizse böyle bir seninle ilgili bir şeye, bir bilgiye ulaşmak istiyorum diyor. Bakar mısınız? Sana gelmek istiyorum. Kimimiz için bu çıkma teklifidir. Kimimiz için büyük bir çoğunluk için barışmayla ilgilidir. İkinci bir şans istiyorum diyor arkadaşlar. Ya da sana gelip çıkma teklif etmek istiyorum. Böyle bir şey imkanı var mı? Bunu şu an için gözlemliyorum ama böyle bir şeyi çok isterim diyor. Sana sevgimi yansıtmak. İşte küssek işte barışmamızı çok isterim. Orta yolu bulabilmemizi çok isterim. Tekrar hayatıma geri dönmeni çok isterim diyor. Güvenini sarsıcı şeyleri ve sende yarattığım hayal kırıklıklarını ortadan kaldırmak istiyorum. Zeytin dalı uzatarak demekle birlikte hiçbir şekilde geçmişi yoksa, yok geçmişiniz yoksa arkadaşlar, bu kişi sana gelmek ve seni mutlu etmek istiyorum diyor. Seni pişman etmem diyor sanki. Öyle bir şey var. Büyük arkana yıldız, sen benim hayalimsin diyor. Seninle ilgili umutlarım var, hayallerim var diyor. Bunları kendi içimde yaşıyorum, kaybetmemeye çalışıyorum diyor arkadaşlar. Büyük arkana denge. İki tane büyük arkanamız var. Ve o hayale ulaşacağım günü sabırsızlıkla bekliyorum diyor. Böyle bir enerjisi var arkadaşlar. Ee, özellikle yine geçmişi olanlar için de şöyle bir durum var. Şöyle bir mesajı var. Seninle iyileşmeyi istiyorum diyor. Aramızın düzelmesini istiyorum diyor. Zaten zeytin dalı vardı ama geçmişiniz olsun olmasın gün sonunda aslında anlatmak istediği mesaj sen benim hayalimsin ve birleşmek için anı kolluyorum diyor sevgili arkadaşlar. Bakın. Her an benimlesin diyor. Geçmişi seni unutmadım geçmişi olanlar ya da e, geçmişiniz olsun olmasın gelecek seninle ilgili hayallerim var, sabırsızlıkla beklediğim, ulaşmak istediğim ve şimdi şu anda evet belki benim yanımda değilsin diyor. Ben tek başımayım belki ya da iyileşme sürecinden belki geçiyoruz ama seni de aynı zamanda her an hissediyorum ve seninle bir anı paylaşmayı sabırsızlıkla bekliyorum diyor sevgili arkadaşlar.
Bakın, siz bu kişinin amacısınız ona göre arkadaşlar. Bu ilişkiyle ilgili emek vermek için ama doğru sonuç itibariyle, yani diyor ki ben bu ilişkiyle ilgili emek vermeyi ve bunu yüzüme gözüme bulaştırmamayı, güvenini kazanmayı, evet bunları be- bekliyorum, tasarlıyorum, istiyorum diyor. Hey, bunun için şu an için evet belki acele etmiyorum diyor. Anlatabildim mi? Yani çünkü doğru zamanı, doğru şartları kolluyorum, gözetliyorum diyor. Ama doğru şartlar ve doğru koşullar geldiği takdirde sen benim amacımsın diyor arkadaşlar. Ve ben bir şeyleri düzeltmek, telafi etmek, oldurmak, bununla ilgili sana dair hedeflerim ve hayallerim var diyor sanki. Üzgünüm diyor. Şu anda sana ulaşamamak ya da seni kaybetmiş olmak beni çok fazlasıyla üzüyor diyor arkadaşlar. Her şeyi açıklığa kavuşturmak isterdim diyor. Sana açık açık duygularımı anlatabildiğim ve tabii ki bunun neticesinde de tabii ki seninle ilgili bir zafer kazanabildiğim bir enerjide, bir durumda olmayı çok isterdim. Ve yine bakın tılsım sekizi çıktı, görüyor musunuz? Çaba kartı ile birlikte. Aa, arkadaşlar diyor ki ben seninle ilgili o çabayı evet sarf edebilmek, seni kazanmak ya da geri kazanabilmek e, isterim. Kendimi anlatabilmeyi isterim. Derdimi eğer sana anlatamadıysam, duygularımı tam olarak sana aktaramadıysam bunları isterim. Ya da işte bir ayrılık varsa bunu düzeltmek istiyorum. Zeytin dalı da var zaten bakın. Bitsin istemiyorum ya. Bir kere daha çabalayayım, çabalayalım istiyorum. Böyle bir şey söylemek istiyor sanki. Düşünüyorum diyor. Sürekli seni düşünüyorum diyor arkadaşlar. Aklımda, fikrimde sen varsın diyor. Ne yapabilirim de e, bu ilişkiyi bir şekilde geri döndürebilirim ya da seni geri kazanabilirim, güvenini geri kaz- güvenini kazanabilirim. Ve seninle ilgili bu düşüncelerimin hepsini hayata geçirebilmek istiyorum. Bunların sadece bir düşünce olarak kalmasını istemiyorum diyor.
Seninle ilgili kafamdan planlar, programlar, çok yoğun düşünceler geçiyor diyor. Şu anda sen tapınağımda olduğuma bakma diyor. Kendim, bu benim seninle ilgili susmam sadece ya umursamadığımdan değil, tapınağımda bir şeyleri düşünüyorum seninle ilgili diyor. Yeni bir başlangıcı, emek vermeyi, nasıl emek verecek, ne zaman emek verecek, seninle ilgili gelecek planlarını hayata geçirmekle ilgili. Şu an için seninle ilgili sürekli kafamdan düşünceler geçiyor diyor arkadaşlar. Yani bu sessizlik dedim ya, hani öylesine sessiz kalmak değil. Sen benim sessiz olduğuma bakma, ben sürekli seni düşünüyorum diyor. Bir çıkış yolu, bir çözüm yolu arıyor, aynı zamanda da arıyorum diyor kimleri. Harıl harıl kendi kafamın içinde. Bakar mısınız? Seninle gün sonunda az önce dediğim gibi sessiz olduğuma bakma. Aslında ben seninle ilk, ilk kılıç kralın aman asını çekince ne demiştim <laughs> arkadaşlar? Bir şeyleri açıklığa kavuşturmak istemek. Ve bakın iletişim. Seninle iletişim kurmak, seninle ilgili susmamak istiyorum ama şu an için bunu evet düşünüyorum diyor arkadaşlar. Ama şu irtibat olmalı. Seninle konuşmak için can atıyorum diyor. Zaten iki tane şövalyeyle açmıştık hatırlarsanız. Yine bir as, değnek ası, büyük arkana ay. Bakın kafamın içerisinde o kadar çok gelgit yaşıyorum ki yaratıcı bir çıkış yolu bulabilmekle ilgili. Bir kere çok yoğun duygularım var seninle ilgili diyor. Ama o ilk o tutkulu başlangıcı yapmakla ilgili çok yoğun gelgitler yaşıyorum. Duygusal sebeplerden dolayı zannettiğinden çok daha fazla bu duruma duygusal yaklaşıyorum dediği bir enerjisi var arkadaşlar. Mutluluğun hayalini kuruyorum seninle diyor. Ama işte bu mutluluğun tabii ki sadece hayalini kurmakla olmadığını, kurmanın yetmediğini biliyorum. Bu hareket süreciyle ilgili, bu mutluluğa giden süreçle ilgili hani mutluluğa bir adım uzaktayım seninle ilgili diyor. Bir cesaret edip adım atsam diyor, seninle mutlu olmayı hedefliyorum diyor. Seni mutlu etmeyi hedefliyorum diyor.
Bakın sanki buradaki tabii ki arkadaşlar biliyorsunuz kiperlerde, çingene kartlarında, tarotta ölüm, mezar vesaire kartları aslında bir değişimi anlatır bize. Aslında bir bitişi anlatır kimin. Bir şeyin bitmesi ve yeni bir şeyin başlamasıdır. Burada daha çok aranızda başlamadan biten ya da bitmiş bir ilişki var gibi gözüküyor ve bunu tekrar canlandırmayı planlıyorum diyor ama korkularım, gelgitlerim var diyor arkadaşlar. Ama hiç hiçbir şekilde geçmiş olmayanlar da bu ilişkiye bir şekilde şu anki durumu sonlandırıp bir değişim dönüşüm getirmeyi planlıyorum ama yine korkularımdan hareket edemiyorum diyor arkadaşlar. İkinci bir şans. Yani burada evet daha çok aranızda yani ya başlamadan bir tane ya bitmiş bir ilişki var. Hemen mezarın yanında geldi. Bakın arkadaşlar, ben seninle ikinci bir şans istiyorum. Seni mutlu etmek istiyorum. Aynı zamanda mutluluğu sende görüyorum. Bu ikinci şans için bir kıvılcıma bakar. Fakat o kıvılcımla ilgili evet gelmiyorsam, susuyorsam şu anda bir takım korkularım ve çekincelerimden kaynaklanıyordur. Bu dediği bir enerji var. Burada tapınak kartında tam seçebiliyor musunuz bilmiyorum arkadaşlar. Orada melek gibi bir figür var ve arkasında hilal var. Yani yine bir ay var. Dolayısıyla bu kişi size gelip ikinci bir şans istemeyi düşünüyor, istiyor. Buna çok fazlasıyla ihtiyaç duyuyor. Bunları anlatmak istiyor arkadaşlar. Bakın, cesaret edip hiç korkmadan tutkularıyla birlikte cesur bir enerjiyle size gelebilmek istediğini söylüyor. Büyük Arkana Azize. Sen şu anda benim sustuğuma bakma. Aramızda ben çok yoğun bir bağ hissediyorum. En azından bunu ben hissediyorum. Bilmiyorum ki sen hissediyor musun? Ee, bir şekilde sana karşı böyle bir çok derin bir bağ hissediyorum. Ruhani bir bağ hissediyorum. Bir ateş hissediyorum diyor arkadaşlar. Ve şu an için evet bununla ilgili bir sessizlikte olabilirim. Evet bununla ilgili bir Azize'de takılıyor olabilirim. Gizemli vesaire. Tapınak var burada bakın. Ee, ama aslında koşar adımlarla bir değnek kralının sorumluluk alan o eril enerjisiyle sana gelmeyi çok isterim diyor arkadaşlar. Şu an için Azize ile tırnak içerisinde bir nefes molasındayım diyor. Yani evet şu an için harekete geçmiyorum. Şöyle bir derin nefes alıyorum, düşünüyorum, tartıyorum, biçiyorum. Tapınağımda şu anda kendimi çünkü daha güvende hissediyorum aynı zamanda. Acele kararlar vermek istemiyorum. Çünkü değnek kralı aynı zamanda e, biliyorsunuz çok birazcık e, eylemsel bir enerjidir. Ama tabii ki düşünmeden hareket etmez. Sonuçta bir kraldır.
Ama evet, şu an için bir nefes molasındayım. Hatta belki de bir meditasyondayım. Hatta belki de cesaretimi toplamaya çalışıyorum diyor arkadaşlar. Gergin bir enerjisi var sanki. Bunu anlatmaya çalışıyor. Aha, şifacı. Görüyor musunuz? Ki Azize de çok büyük bir şifacıdır aynı zamanda biliyorsunuz arkadaşlar. Şu anda sakinleşmeye, cesaretimi toplamaya, e, aklım ve duygularım arasında bir denge sağlamaya ihtiyacım var diyor arkadaşlar. Bu şifalanmayı ruhsal anlamda kendimi şifalandır, yani bu, bu enerjiye ulaştığım zaman diyor, tabii ki eninde sonunda sana gelmek istiyorum diyor. Çünkü ben ikimizin arasındaki durumun gün sonunda şifalanmasını istiyorum diyor arkadaşlar. Ama önce, hani önce can sonra canan vardır ya, önce kendimi bir şifalandırmalıyım diyor tabiri caizse. Bakın yalnız hissediyor sizinle ilgili. Ama bu yalnızlığı, bu şifalanma adına e, zaten burada bakın Azize de yalnızdır, gizemlidir, kendini geri çekmiş bir enerjidir. Şu an için bu yalnızlığı kendisi aslında seçiyor. Halbuki bu yalnızlığa son verecek şekilde değnek kralıyla size gelmek istiyor arkadaşlar. Ama şu üçünü görüyor musunuz? Şu an için öyle bir sürece ihtiyacım var. Buradaki şifala, şifa e, enerjisi unutmayın şu anlama geliyor daha çok özellikle. Geçmiş olanlar için hele hele şöyle düşünün. Evet, o sizi kırmıştır, yaralanan taraf sizsinizdir. Ama burada sonuçta yarattığı şeyden kendisi de üzgündür. Ya da yarattığı şey sebebiyle örnek veriyorum, duygularını ve mantığını bir dengeye oturtabilmek, cesaretini toparlayabilmek. Bunların hepsi bir şifalanmadır. Bunlar eğer olursa diyor, biliyorum bunu şu an için ben bilinçli seçiyorum ama diyor, şunları da yaparsam diyor, şu enerjiyi son verecek bir adımla sana gelmek istiyorum diyor arkadaşlar. Evet, açılım bu kadardı. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.